Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Gökberk Demirci kimseyi tanımadım ben senden daha güzel diye bir paylaşım. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız bir arada olurken güneşin doğmasını beklemişler arkadaşlar ve bununla ilgili bizlere bazı fotoğraflar paylaşmışlar ve bu fotoğrafa Gökberk Demirci bir zamanlar bu yorumu yazmış. Arkadaşlar, Özge Yağız'la ayrıldıktan sonra Gökberk Demirci kendi sosyal medya hesabından hiçbir paylaşım yapmamış arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüz. Sabırsızlıkla güzel haberler bekliyoruz. Dün sizlerle bir video paylaştım bildiğiniz gibi. Dün de hiçbir haber yok arkadaşlar Barışık'la ilgili. İnşallah bugün sizlerle çok güzel videolar paylaşırım. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.